Derken.
Böylesi daha iyi oldu bence. Yani baksana Seda muhbirmiş. Duygularıyla oynardı Mert'in. Kayıp değil mi? Hala bir haber yok.
Aramıyorum da zaten, ne hali varsa görsün. Dört yanımı sarmışlar Halide. Kim dost, kim düşman belli değil.
En azından sevgilin belli. Hadi bakalım. Yedik içtik. Gelelim asıl mevzuya. Benimle bir sırrını paylaşacaktın.
Sır derken içinde sen de varsın.
Ben mi? Anlat bakalım, şimdi ben bunu daha çok merak ettim.
Hazır mısın?
Hazırım.
İlk karşılaştığımız geceyi hatırlıyorsun değil mi? Taksim'e bindiğin gece.
Nasıl unuturum ki Ali Rıza?
Ben bir rüya gördüm Halide. Aynı böyle bir yerde oturuyordum ve karşımda sen vardın.
İlk geceden rüyalarına girdim yani.
İşin enteresan tarafı, ben o rüyayı gördüğümde biz henüz tanışmamıştık.
Gerçekten mi? Kandırıyorsun değil mi beni?
Ya rüya sonuçta, nasıl anlatsam, ilk karşılaştığımız gece emin oldum Halide. Rüyamdaki sendin. Bu çok güçlü bir his. Çok güçlü bir his.
Peki nasıl bir rüyaydı? Yani biz ne konuşuyorduk? Ne yapıyorduk?
Bir tekne varmış, onu bekliyoruz. Bizi alacak götürecek buradan. Ama hava nasıl soğuk. Fırtına patladı patlayacak. Deniz köpürmüş. Diyorum ki bu havada nasıl gideceğiz? Batarız. Şöyle baktın bana. Sonra bir güldün. Batarsak beraber batarız dedim.
Sonra?
Sonra uyandım. Yani hatırladığım bu kadar. Haydi bakalım, sıra sende.
Ben sonra anlatsam olur mu? Yoruldum biraz. Dağıldım da. Sen de dağıttın.
Olur tabii. Hadi bırakayım seni, uyu dinlen.
Uyuyacağım. Belki rüyanın devamını da görürüm. Gerçi sonrası belli. Biz birlikte battık. Ben de seni kendi hayatımın karanlığına sürükledim.
Halide, kimse bana zorla bir şey yaptıramaz. Ben kendi bildiğim doğruların peşinden gidiyorum. Ee, o yolda fırtına var diye de geri adım atacak değiliz, değil mi? Hı?
Gel. Hep kuyunun içini konuştuk. Biraz da dışını konuşalım. Burak. Bana verdiğin sözü hatırlıyor musun? Ha? Annemin öldüğü günü. O kalabalıkta. Ağlamamız yasaktı hani. Babam yasaklamıştı. Köşe bucak saklanıyordum. Suratıma yastıkları bastırıyordum duyulmasın diye. Buraya kaçtım geldim. Ben burada bir başıma ağlarken sen benim yanıma geldin, sarıldın. Ne dedin abi? Ben varım dedin. Senin yanındayım dedin. Bizi kimse yıkamaz, dünya yıkılsa biz yıkılmayacağız dedin. Biz bir aileyiz dedin. Şimdi ne değişti lan?
Sen böyle bir şeyi nasıl yaptın abi?
Hiçbir şey değişmedi Burak. Hiçbir şey değişmedi. Bana ne dediler? Murat kardeşine sahip çık dediler. Murat kardeşinin arkasında dur dediler ve ben de durdum. Bugün de yine aynı şeyi yaptım. Ne sanıyorsun oğlum? Kolay mıydı? Kolay mıydı lan? Nefret etsen de, suratına tükürmek istesen de babanı ölüme göndermek kolay mı sanıyorsun?
Yapmasaydın lan o zaman. Madem kolay değildi nasıl yaptın? Nasıl sattın lan babamı? Bana söyleseydin, bana, bana, bana söyleseydin. Bulurduk bir yolunu, çözerdik.
Ne değişecekti lan? Ne değişecekti oğlum? Ne yapacaktın? Fikrin değişecek miydi? Ne diyecektin babama? Bizi uçuruma sürüklüyorsun mu diyecektin ha? Hayır, ben sana söyleyeyim ne diyeceğini. Yapalım baba diyecektin. Ezelim onları diyecektin.
Evet, ezebilirdik çünkü. Ezerdik. Sen karışmasaydın, işleri berbat etmeseydin biz onları ezerdik.
Ne ezmesi lan? Neden bahsediyorsun sen? İşte tam da bundan bahsediyorum. İçindeki ateşten. Seni en çok ondan korumaya çalıştım ben. Ama beceremedim, ne oldu? Yine ben hain oldum. Yine ben korkak oldum değil mi? Hayır. Ben elimden geleni yaptım, tamam mı? Ben abiliğimi yaptım.
Gel buraya. Benim konuşmam daha bitmedi.
Ama benim bitti.
Bitmedi lan. Bitmedi. Bitmedi. Anladın mı?
Ulan ben, ben senin abinim lan. Abinim. Hatırladın mı lan bu kuyu? Hatırladın mı babamın bize attığı kuyu ha? Hatırladın mı?
Nasıl satarsın lan bizi?
Yeter lan.
İnandım lan sana. İnandım lan. İnandım lan ben sana. En kötüsü de ne biliyor musun abi? Sen benim elimden aldığın şeyi bilmiyorsun.
Babacığım.
Gel Halidem gel. Seni tanıştırmak istediğim biri var. Bergüzar Hanım.
Hoş geldiniz, memnun oldum.
Hoş buldum. Halide, nasıl da büyümüşsün böyle? Tıpkı annen gibi. Bu ne zarafet böyle?
Teşekkür ederim ama kusura bakmayın, ben hatırlayamadım.
Çok küçüktün Halidem. Nereden hatırlayacaksın? Ee, Ali Rıza?
O gitti baba, işleri varmış. Ben tekrar çok memnun oldum tanıştığımıza. Sohbetinizi daha fazla bölmeyeyim. Geç de oldu. İyi geceler.
Ben de öyle. Bu nasıl güzellik böyle Haşmet?
Ne diyeyim? Allah batını güzel eylesin.
Amin. Ben de gideyim artık. Bu arada bana verdiğin sözü hatırlatmak isterim sana.
Ne sözü?